Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar yeni karakterimiz Edgar adındaki ücretsiz karakter geldi. Bugün arkadaşlar onu alıp hep birlikte ekipçe vs atacağız. İlk önce ben alalım karakterimizi. Gördüğünüz gibi ücretsiz karakter Edgar. Mükemmel bir karakter, destansı bir karakter. Hemen şöyle seçelim ve bütün ekipçe, bir dakika nerede olması lazım o zaman? Yeni geldiği için. Evet, şurada gördüğünüz gibi Edgar'ımız. Herkes şu anda hazır veriyor. Birazdan oyuna geçeceğiz ve şu mükemmel karakteri 10 kişi halinde deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Biraz hızlı oldu. Farkındayım, video çok hızlı başladı. Ama cidden çok merak ediyorum Edgar'ı. Çok YouTuber çekti bu videoyu. Ama hiç kimse böyle ekiple, yani klanlarıyla, kulüpleriyle böyle video çekmedi. Abi internet gitme ya. Şu Edgar geldi, internet gitmesin abi lütfen. Tamam, geri geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hırkasıyla, yani atkı mı ne deniyor ona? Atkısıyla yumruk atıyor. Cidden güzel bir karaktere benziyor. VS atacağız şimdi birazdan. Dur abi. Şu şey ne? Neydi adı? Hemen şunları deneyelim. Neymiş? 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 Tamam, bayağı güçlü, bayağı güçlü. Atla. Abi öldüm. Aksesuarı ve yıldız gücü böyle. Daha önce hiç görmeyenler için söylüyorum. Bunlar tabi dostluk maçlarında hepsi olduğu için, max olduğu için şu anda. Onun için gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci partimize girelim bakalım. İkinci savaşımızda nasıl olacak? Hemen oyuna geçelim. Evet, şu anda oyun içindeyiz gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki iki tane kutuya gözümü diktim. Eğer orada biri yoksa varmış. Tamam, gel gel beraber takım olalım. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı vuruyor. Şeyi de hızlı doluyor. Neydi adı? Mermileri de hızlı doluyor. Yumruk attığı için çok hızlı dolan bir mermisi var. Bu da bayağı güzel bir özelliği. Bir dakika şuradan, evet, şu Edgar'lar savaşıyor. Ben de Edgar'ların arasına katılıyorum. Of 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 of. Kaç kaç kaç. Abi kaçamadım. Abi çok zor. Harbi oynaması çok zor bak. Alışmadıktan sonra bayağı zor. Şu gördüğünüz gibi bayağı iyi oynuyorlar bunlar. Bunlar daha önce almış, hatta kupa kasmış kişiler. Bizim kulüpte oldukları için. Ben daha yeni alıyorum. Daha bugün aldığım için çok böyle oyu... Bu arada kaybetme efektini gördünüz. Çok bilmediğim için kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Biraz kupa kasacağım bunu zaten 500 kupa üstü çıkaracağım. Onun da videosunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bu zaten karakter yaklaşık bir 8 saat falan önce gelmiş. Ben 8 saat önce tabi uyuduğum için karakteri alma şeyine denk gelemedim. Ama yapacak bir şey yok artık. Şu anda aldım. Şu anda oynuyorum. Ki bence gayet güzel, güzel bir karaktere benziyor. Bilmiyorum, daha böyle özelliklerini daha tam olarak bilmediğim için fazla da pro olabileceğimi sanmıyorum. Şimdi hemen hazır verelim, oyun içine girelim ve daha güzel performansla sizin karşınızda olayım. Evet, şu anda oyun içine girdik gördüğünüz gibi. Daha demin bayağı kötü oynadım, farkındayım. Bu sefer güzel oynayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen aldım. Şurada Max var. Hah, arkadaş olalım gel, tamam, okey. Beni öldürmeyin yeter. Okey tamam. Dur internet, Allah belanı versin internet. Allah senin belanı. Ya internet bir dur ya. Abi bu ne internetten çektiğim ya. Dur tamam. Şu süperin ya, dur internet dur. Dur sakin ol internet. İnternet sakin ol. İnternet dur sakin ol.
Max şu anda bu şey karakter. Çünkü dostluk maçı yaptığımız için. Abi dursana internet. Abi çıldıracağım ya. İnternetten çektiğim ne benim ya. Bir dur abi, sakin ol. Şuraya bir abi dur, bir fight atlayayım. Bir dur internet. Abi yok ya. Yemin ederim yok ya. Cık, tövbe estağfurullah. Şuraya atla abi. Gel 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 gel. Bu ne? Süper gücü. Süper şey yok. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin. Allah belanı. Yine girdim, yine girdim, yine internet. Abi çıldıracağım, bir oyun oynatamadım. Tamam, internet geri geldi. Gördüğünüz gibi herkes EDGAR. Şu anda bu arada şeyde değilim, ekipte değilim. Evet gel abi. Arkadaş olduk şununla. Vur vur, tanımadığım insanlar bunlar. Şu anda normal online'a girdim. Abi dur dur. Abi çıldıracağım ya. Abi dur bir dur. Tamam in. Abi yine gitti. Ya yine gitti. Tamam. Bu arada kendi kendine ultisi doluyor, onu fark ettim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Robot geldi. Robotu alır mıyız fight'ta? Gel abi, robotla fight yapacağım. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi bayağı şey vuruyor. Birinci seviyede 540 vuruyor bu arada. 600 vuruyor pardon. Her vuruşu 600 vurduğu için bence okey. Gördüğünüz gibi bayağı yumruk atıyor. Robotu bayağı hızlı alıyor bu arada. Onu söyleyebilirim yani. Şu anda bir Edgar'la vs atacağız. Evet dur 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 dur. Tamam. Evet şöyle gördüğünüz gibi bir Edgar şurada. Onunla vs atacağız birazdan. O da benim gibi kupa kasmak isteyen bir arkadaş sanırım. Onun 6 yük, benim 4 yük. Abo mahvedecek bize. Çok büyük ihtimalle mahvedecek. Evet boşa attı ultisini. Bu arada ultisini attıktan sonra hızlanıyor. Onu da fark etmişsinizdir belki. Ulti atıyor, sonra birden hızlanmaya başlıyor. Şu robotu almasına izin vermemem lazım yoksa... Abi internet ya. Şu robotu almasına izin vermemem lazım yoksa beni haşat eder dedim, aldı bile. Abi dur ya. Aldı beni abi, aldı. Çok net aldı. Abi internet gidiyor. Beni çok net aldı bu. Oho. Abi internet ya. Abi tamam ya, vallahi görüyorsunuz değil mi? Pingimi görüyorsunuz değil mi? Yemin ederim çıldıracağım. Şöyle kulübümüzü göstereyim size arkadaşlar. Kulübümüz bayağı düştü bu arada. Artık Türkiye sıralaması girmemiz imkansız diyebilirim. Şöyle göstereyim size. Yerel kulüpler gördüğünüz gibi artık gitti yani. Şöyle diyeyim. Şu anda kaçıncıydık biliyor musun? 600 bilmem kaçtık. 600'lerde bir şeydik. Şu anda hiç yokuz bile. Yani 1000'den yukarı çıktık. Çok kötü. Kulübümüzdeki herkese çok teşekkür ederim geldikleri için. Ama maalesef artık yani gitti yani. Şu anda yaklaşık bir 300 bin kupa gitti. Çok kişi çıktı kulüpten. Şöyle göstereyim. Normal çok kişi vardı. Herkes 10.000 üstü. Ama bayağı kişi çıktı. Şöyle size yukarıları da göstereyim. Çıkan çıkana yani. Arda arda herkes çıkmaya başladı. Yapacak bir şey yok artık. Evet arkadaşlar, son bir el daha oynayacağım. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Son bir kez kendi kendime deneyeceğim. Şurada da bir Edgar var. Gel arkadaş olalım Edgar. Edgar kardeşliği. Edgar kardeşliği dedim de hiç takmıyor bile adam. Dur abi, dur abi. Şuradan yukarı gel abi. Şunu almaya çalışacağım. Dur abi, dur dur dur. Sıkıştırmayın beni. Beni sıkıştırmayın. Beni sıkıştırmayın.
Şöyle göstereyim size de. Evet, şu anda şurada bir kutu alacağım. Bu arada botlarla oynayacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. İnternet çok kötü olduğu için artık botlara kaldık. Botlarda artık internet istemediği için çok fazla sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Şöyle abi dur. Sen nasıl beni öldürüyorsun abi? Abi abi abi. Gel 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 gel. Öldürdü beni. Son dedik, son dedik ve yine son. Karakteri tam olarak anlayamadım. Nasıl oynandığını anlayamadığım için çok güzel oynayamıyorum. Hatta leş gibi oynuyorum diyeyim size. Çok güzel oynayamıyorum da değil. Leş gibi oynuyorum. Çünkü gel kanki gel. Gel. Aynen. Botlarla da lan Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Lan dur dur. Lan dur. Atla. Kaç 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 kaç. Lan. Bu son oyun. Artık bu oyunda da birinci olmazsam videoyu kapatacağım. Yapacak bir şey yok. Bir saattir oynuyorum. Bir türlü birinci olamadım. Çok zor. Botlara karşı dahi birinci olamıyorum. Artık o kadar zor ki. Karakter güzel güzel dedim de yani. Bilmiyorum abi, benlik değilmiş çok. Fazla benlik değil çünkü oynayamıyorum abi. Karakteri anlayamadım. Nasıl oynandığını falan böyle anlayamadığım için. Abi Piper geldi. Piper. Piper'cım gel. Gel gel. Abi Piper. Abi Piper, Allah senin belanı vermesin Piper. Şunu al abi. Gel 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 gel, şunu al. Lan beni nasıl vuruyorsun oradan? Hile Piper. Abi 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 abi. Tamam aldık. Piper aldık. Çok şükür Piper aldık. Bir kişi aldık. Tamam. Şunu kutuyu da alayım. Kutuyu al al al. Şurada bir şey var. Adını unuttuğum karakter var. Tamam lan, niye aynı üstüne atlıyoruz? Allah be. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kaybettik artık. Kulübümüzü son bir kez göstereyim artık. Kulübümüzde böyle bir kişi daha gelmiş. Hoş geldin. Eren 61, Eren 61 hoş geldin. Buradan selam olsun sana. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Yeni karakter Edgar miydi? Neydi? Dur bir dakika, ismine bir daha bakayım. Edgar. Evet, Edgar'ı beğendiniz mi beğenmediniz mi lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ben çok beğenemedim açıkçası. Çünkü yani oynayamadım daha doğrusu. Siz beğendiyseniz yorum belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.